Bir kişi çıksın ki şu AKP yok olsun ya. Yani artık hafızamızdan, tarih kitaplardan silinsin. Onlar yüzünden benim gençlerim okuyamıyor. Ailesi intihar ediyor. Annesi babası intihar ediyor. Çocuk intihar ediyor. Atanamıyor, intihar ediyor.
Kılıçdaroğlu da büyük ihtimalle aday olacak.
Bize ne faydası olacak hepsinin? Pahalılıktan canım hiçbir şey alamıyoruz.
İkisini de desteklemiyor musun?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden?
Her şey çok güzel olacak.
Abi röportaj yapalım. Erdoğan adaylığını açıkladı.
Erdoğan nereye adaylığını açıkladı kardeş?
Erdoğan adaylığını açıkladı. Cumhurbaşkanı adayım dedi.
Evet.
Biliyorsunuz Kılıçdaroğlu da büyük ihtimalle aday olacak.
Evet.
Kimi desteklersiniz?
Erdoğan'ı desteklerim tabii Kılıçdaroğlu'nun karşısında.
Neden?
Neden mi? Ya adamın hayatı yalan. Adam partisinde sırf söylediği yalanların tazminatını ödemek için bir fon oluşturdu. O yalan söylüyor, milletvekilleri onun yalanını ödüyor ya. Yani hiç Cumhuriyet tarihinde böyle bir şey oldu mu bugüne kadar? Böyle bir şey yok. Yani biri yalan söyleye söyleye geziyor. Tamam, birinin de eksiği gediği olabilir. <coughs> Ama bu ülkeye yine de hepsinden çok faydası var.
Peki memnun musunuz mevcut durumdan?
Yani memnun musunuz derken dünyada da sıkıntı var. Tabii bizde de sıkıntılar var. Bizde de var yani.
Dünyada nerede var sıkıntı bu kadar?
Nerede yok? Mesela enerji fiyatlarında nerede yok?
Mesela Avrupa'da enflasyon yükseldi.
Doğalgazda nerede yok? Tamam, Avrupa'da nasıl yükseldi kardeşim?
Amerika'da yükseldi ama %8 oldu.
Nasıl yükseldi kardeşim? Avrupa'da enflasyon %1'di. %8 oldu.
%8 oldu.
Ne oldu? 8 kat yükseldi. Bizde de %10'du, %60 oldu.
Yani 100 liralık bir ürün 108 lira oldu.
Tamam, bizde de 10 liraydı, 60 lira oldu yani. Misal aynı şey.
Aynı şey mi abi?
Şöyle, rakam büyük olabilir de artış aynı. Yani yüzdeye vurduğunda o da %8 artmış, sende de %5-6 yükselmiş. Aynı değil mi?
Şimdi hesaplarken 8 kat olarak hesaplanmıyor abi. 8 lira artıyor. 100 lirada 8 lira.
Tamam, orada da hayır, benim bir tarafım Avrupa'da.
Seninki 10 lirada 60 lira. Neresi?
Almanya'da, orada da 8 lira büyük para. Ben değilim ama ben buradayım. Ben burada yaşıyorum. Orada da yani 7 lira 8 lira ya da euro olarak düşünürsen büyük para. Bir paket sigara 8 euro. Kaç lira yapıyor bizde? 150 lira yapıyor.
Öyle çarpılmaz abi. Öyle hesaplanmaz.
Ya ama şimdi
O zaman orada asgari ücret ne kadar? 30 bin lira asgari ücret alıyorlar.
kim alıyor?
Orada.
Kime vermişler 30 bin lira? Orada asgari ücret diye bir şey yok ki zaten.
Ne kadar? 1600 euro değil mi?
Saat ücreti var.
Tamam. 12 euro.
Tamam.
Hesapla abi, 1600 lira yapıyor.
Tamam.
1600 euro. Türk lirasıyla çarp.
Çarp. Nerede yayınlayacağız bunu?
Ne yapıyor? Ne yapıyor? 30 bin lira yapıyor.
Nerede yayınlayacağız bunu? Benim çok zamanım yok.
İnternette abi.
Yayınlayacak mısın peki?
Yayınlayacağım tabii.
Peki yayınla, sıkıntı yok. Çok zamanım yok ama çok konuşabiliriz zamanımız olsa.
Bunu abi, bunu da hesaplama yani.
Tamam. Kolay gelsin size.
Erdoğan adaylığını açıkladı. Kılıçdaroğlu da büyük ihtimalle aday olacak. İkisi arasında kimi tercih edersiniz?
Ben CHP'yi.
Neden?
Neden? Yani 20 senedir zaten Tayyip Erdoğan bizi buraya getirdi.
Faiz yok diyor. En büyük faizci onlar. Yağ bir 5 litrelik yağ oldu 200 TL. Bir insan kiraya 5000 lira kira verir mi? Peki bu çoluk çocuğu ne yiyecek? Aç mı kalacak? Aynen 1 kilo et 170 lira.
120 lira.
Çıkıyorsun bir de çocuğu okula gidenler ne yapsın? Hele bir de okula gidenler ne yapsın? Giydiremiyor, yediremiyor, içiremiyor, meyve alamıyor. Hiçbir şey alamıyor. Peki niye ben AKP'ye vereyim? AKP faizi en büyük faizci onlar. Dini sömüren onlar. Bütün gençler onlar yüzünden dinden soğudu. Nefret etti. Gerçekten. Yani dindar ne demek? Dindar ne demek? Benim annem de namaz kılıyordu, benim büyüklerim de dört duvar arasında oturup seccadesini koyuyordu, dua ediyordu, namaz kılıyordu. Kimse sokaklarda, orada burada videonun karşısında veyahut da TikTok'un karşısında namaz kılmıyordu. Yani bu ibadet insanınla Allah'ın arasındadır. Ben bir hayır yaparım, bir sevap yaparım. Hey millet bakın ben sevap yapıyorum mu diyeyim? Yoksa gizli gizli mi insanlara sevap yapayım? İnsanlar geçinemiyor. Telefonun kaç model diye soruyor. Nefes almayın. Başımızdaki diyor ki nefes almayın. Ayakkabı giymeyin. Televizyonunuz seyretmeyin. Bizim zamanımızda buzdolabı yoktu. Bizim zamanımızda buzdolabı vardı. Ben 56 yaşındayım. 56 yıldır benim rahmetli babamın, rahmetli annemin buzdolabısı vardı. Ben küçücüktüm, tüplü bizim televizyonumuz vardı. Senin zamanında mı biz televizyon gördük? Biz senin zamanında mı tüplü buzdolabı gördük? Yağ kuyruğu. Evet. Küçükken ben hatırlıyorum yağ kuyruğuna girdim.
Şimdi var.
Şimdi de yağ kuyruğu var. Şimdi de şeker, geçen gün şeker alalım dedik. İnternetten sipariş verelim dedik markette. Diyor ki kotalı. Kota koydu. Hatta çocuğum dedi ki aa şekerde nasıl kota olur? Kızım dedim fabrika satıldı. Tabii ki kota koyacaklar. Fabrikamız yok ki. Cumhuriyet'te bütün kurulan fabrikalarımızın hepsi satıldı.
Satıldı abi, haklı.
Türkiye'yi Araplaştırdı. Ben bak benim kökenimde de Araplık var. Ama gel gelelim ben artık onlar yüzünden Araplardan nefret ettim. Ki benim can ciğer arkadaşlarım Arap, onlar yüzünden Araplardan iğrendim, tiksindim. Ben Afgan istemiyorum. Ben Suriyeli istemiyorum. Onlar yüzünden benim gençlerim aç. Onlar yüzünden benim gençlerim işsiz. Onlar yüzünden benim gençlerim üniversiteye gidemiyor. Onlar yüzünden benim gençlerim okuyamıyor. Ailesi intihar ediyor. Annesi babası intihar ediyor. Çocuk intihar ediyor. Atanamıyor, intihar ediyor. Bunu düşünüyorlar mı tepedekiler? Tabii ki. Onların tuzu kuru. Demiş tokun açtan hiç haberi olmaz.
Çalıyorlar abla.
Keşke sadece çalıp da millete de verseydiler. Ama %90'ını, %10'unu millete veriyorlar. Yani şimdi ağzımı açtırmayın. Gerçi ben Silivri'ye de gitmeye razıyım da. Yani artık bıktık bıktık.
Peki değişim olursa mevcut durum düzelir mi?
Yani ben inanıyorum düzelir. Çünkü niye düzelir? Eğer gerçekten mesela örneğin illaki CHP değil şu altı masadan ve bunu da buradan iletiyorum. Lütfen şu altı masadan tek bir kişiye destek çıkın. Oylarımızı parçalamayın. Bir kişi çıksın ki şu AKP yok olsun ya. Bir tarih gelsin ki desin ki bir zamanlar AKP diye bir şey vardı. Siyaset parti vardı. Birileri de yok öyle bir şey yok desin. Yani artık hafızamızdan, tarih kitaplardan silinsin. Silinsin yani. Çocuklarımız unutsun o AKP'yi. Yani tek ricam, gerçekten keşke bilseler, duysalar sesimi. O altın masa tek bir kişi çıkartsınlar. Yoksa hakkımız haramı, zehir zıkkım olsun o altı masaya da. Eğer tek bir oy, tek bir kişiye çıkartmasalar, tek bir kişi çıkartsınlar ve bu hakkımızı alsınlar. Söke söke. Ve o adalet sağlandığı zaman gene eskisi gibi hukuk ayrı işlerse, meclis ayrı işlerse, yani nasıl anlatayım? Bütün şeyler ayrı ayrı işlendiği zaman istesek de istemesek de düzelecek. Birileri yiyecek, birileri aç kalmayacak. Eşit şekilde paylaşılacak. Eşit şekilde. Eşit şekilde paylaştığı zaman ve ben buna inanıyorum, ben güveniyorum. Yani ilk önce CHP'ye güveniyorum, sonra öbür partilere. Öyle diyeyim. Hadi teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin.
Bir şey mi ekleyeceksin abi?
Ben bir şey daha ekleyeyim. Şimdi bakın, birlik ve beraberliğin oluşabilmesi için, haksızlıkların üstesinden gelebilmemiz için benim toplumdan ricam şu. Bakınız, siyasi iradeler devlet değildir. Yani bunu açık ve net söyleyeyim. Siyasi iradeler devlet değil. Eğer siyasi iradeler devlet olmuş olsaydı günümüzde ANAP var olacaktı bugün. Doğru yol var olacak. Ne oldu? Ne izi kaldı ne tozu kaldı, değil mi? Şimdi bu siyasi parti de gidicidir. Yani benim anlatmak istediğim, biz bir anayasal düzenle yönetilmekteyiz. Usul ve esaslarla yönetilmekteyiz. Her fert anayasayı ezberlesin, araştırsın. Benim hakkım nedir? Ben nasıl hakkımı arayabilirim? Ben neyim, kimim? Yani bu soruyu kendimize sormalıyız, biliyor musun? Bir de devletin tanımını iyi bilmesi lazım. Mesela devlet kişi değildir. Yani milletin bütünlüğüdür, biliyor musun?
Hükümetle devleti karıştırıyorlar, onu söylüyorsun.
Tabii karıştırıyorlar. Ben şimdi bak mesela seçilen irade bir siyasi iradedir. Yani bir hizmetkardır.
Geçici bir süreyle bizden yetki almıştır. O süre içerisinde de ama kendi siyasal ideolojik çıkarlar doğrultusunda kanun çıkarma yetkisine de sahip değildir. Yani bunu iyi sormamız lazım, biliyor musun? Bunu sorgulamadığımız için aksaklıkların üstesine gelemiyoruz. Şimdi devlet milletin bütünlüğüdür. Mesela çölde devlet kuramazsın. Milletin bütünlüğüyle oluşmuş devleti, milleti de temsil eden onun flamasıdır. Flamanın adı nedir? Bayraktır. Mesela Yunanistan bir bayrağı var, Amerika'nın bir bayrağı var, Türkiye'nin bir bayrağı var. Bu bayrak milletin bütünlüğünü temsil etmektedir. Yani baki olan budur. Siyasi iradeler hep gelip geçicidir. Ama o var oldukça bu millet var anlamındadır. Ve bu şemsiye altında yaşayan yani bütün insanlar dini, ırkı, düşüncesi, görüşü ne olursa olsun bir bütündür. Ve bu yönetimi de ele geçiren bir insan sakın çok tehlikelidir. A'dır, B'dir, C'dir ismi konulmamalıdır. Tek bir gözle bakmalıdır, biliyor musun? Eğer bunları aşarsak inan ki Türkiye hem ekonomi olarak hem toplumsal olarak çok güzel bir seviye gelebilir. Bu çok önemlidir. Yani ben gerçekten görüyorum bu gençlere üzülüyorum. Benim de çocuğum var. Yani ama gençlerimizin ve çocuklarımızın geleceğini biraz karanlık görüyoruz. Neden görüyoruz? Belirli bir kitle %35 tahmin ettiğim kadarıyla bir ülkeyi ele geçirmiş. Bütün kaymaklarını, devletin bütün olanaklarını kendi ideolojik ve siyasal çıkarlar doğrultusunda kullanıyor. Kardeşim bu millet bu yetki size vermemiş ki. Ya anayasamız da söylüyor. Diyor ki kardeşim sen bu süre içerisinde seçilmişsin. Bu kanunları kendi ideolojik ve siyasal doğrultusunda yapama hakkın yoktur. Çünkü toplum da bu hususta bilinçli olmadığı için onlar demek ki diyor nasıl olsa bilmiyor. Bizi devlet biliyor. Böyle bu şekil gidelim. Sonra rica ederim, rica ederim.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olasın. Eyvallah.